Türkiye halı sektöründe kalite ve tasarıma verdiği önemle hem yurt içinde hem de yurt dışında hayli etkin. Şimdi sizleri tüm halı markalarını bir arada bulacağınız Livane Halı'nın İstanbul Şirinevler'deki mağazasına götürüyoruz. Yanımızda Livane Halı'nın sahibi Nevzat KÜÇÜKALTUN var.
Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul Şirinevler'deki çok şık bir halı mağazasındayız. Neredeyiz? Livane Halı'dayız. Yanımızda Gümüşsuyu'nun genel müdürü, eski genel müdürü daha doğrusu Nevzat Bey var. Kendisini programlarımızdan tanıyorsunuz ama şimdi onun yeni açtığı çok şık bir halı mağazasındayız gerçekten. Efendim hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Gümüşsuyu Halı'nın eski genel müdürü olan Nevzat Bey, kendi işini kurarak halı sektöründeki yoluna devam ettiğini belirtiyor.
15 yıllık Gümüşsuyu çalışma hayatımda Gümüşsuyu'nun duayeni, halı duayeni ve yönetim kurulu başkanı Necmettin Özdemir'in bize öğrettiği çok güzel şeylerden esinlenerek bu yola çıktım. Kalite, çeşitlilik, müşteri anlayışını ve beklentisini karşılayabilme, bunu kendi öz gücünüzle hızını ayarlayabilme olayı. Gümüşsuyu'nun 15 yıllık bir hizmetimizden sonra böyle bir sektörde kendi işim içerisinde kalıp kendi adıma, kendi markamı oluşturarak, markamı oluşturmak üzere başladığım bir mağazadır bu. Bu aslında bunun bir atom çekirdeğidir. Bundan sonra ilerleyen dönemlerde yaygınlaşmış mağazalar, kaliteye dayalı üretimler, pazarlamaya dayalı örgütleri oluşturmak üzere planlarımızı yapıyoruz.
Livane Halı'yı iyi niyet ve özveriyle marka yapmak için uğraştığını söylüyor Nevzat KÜÇÜKALTUN.
İyi niyetle, özveriyle gece gündüz bunu marka yapmak için çalışıyoruz. Marka olmak Türkiye'de çok kolay değil. Ciddi bir sermaye, ciddi bir derinlik, altyapı çalışması istiyor. Rüzgar arkanıza alırsanız, doğru işler yaparsanız, doğru ürünler yaparsanız ve doğru dağıtım ağıyla da kurarsanız marka olmanızın hızını artırırsınız. Ama o süreci yaşamak zorundasınız. Bizim de geçmiş tecrübelerimiz, bilgi birikimlerimiz, yine tekrar ediyorum, duayenimiz Necmettin Bey'den aldığımız donanımları da birleştirerek böyle bir markayı yapabileceğime inandım ve bu yola çıktım. İnşallah olacak.
Merak ediyoruz ve Livane'nin ne anlama geldiğini soruyoruz.
Peki efendim, şimdi Livane Halı dedik. Livane ne demek? Oradan başlayalım isterseniz.
Livane, ben Artvinliyim. Artvin'in Osmanlı'daki ismidir. O ismi her zaman yüreğimde taşımışımdır. Şirketimi kuracağım zaman da hep Livane ismi gönlümden geçiyordu ve böyle bir isim kurdum. Artvin'in ismi olmasından dolayı koydum ve çok sempatik, yumuşak, tahrik etmeyen bir isim.
Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Müessesemizin hedefinde 2013 yılı içerisinde 5 mağaza, 2014 yılı sonunda da 10 mağazaya ulaşmaktır. Yalnız bu mağazaların konseptleri sadece halıyla mı, ev tekstili destekleyecek mi, onu yaşayacağımız süreç gösterecek. Ama ağırlığı %90 pazarlama ürünü halı olacaktır. Ama demin de söylediğim gibi sadece Perakende mağazası bu sektörün C bendidir. A bendinde üretim, B bendinde toptancılık, dağıtımcılık, C bendinde de perakendecilik var. Ben şu anda C bendindeyim. Eğer marka olacaksanız A bendini mutlaka görmeniz gerekir. Bu yolunuzun haritasını ona göre çıkarmanız gerekir. Belki B'yi atlayarak direkt A'ya geçebiliriz. Hedeflerimizde bu var. O yüzden çok mağaza sayısından ziyade üretime yapabileceğimiz enerji nedir onu konuşmamız gerekir.
Üretim aşaması için kendinize bir zaman belirlediniz mi?
Konjektürdeki gelişmelere bağlı olarak bu zamanı tayin etmek şimdilik belirlediğimiz bir termini var ama bu konjektürdeki beklenmedik bazı olayların gelişmesi bunu planını bozabileceğini düşünüyoruz. O yüzden A ve B planları olarak oluşturduk. Üretime ilk geçiş yılım sürecimi 2013'ün Haziran'ında ben üretimimi yapmış, pazara çıkarmış ve daha tanıtımını yapmış olmayı planlıyorum. Yurt dışı çalışmalarımızı da Haziran'dan sonra, Hazmede'de yavaş yavaş Haziran'dan sonra onu da bitirmiş olacağız. Tabii bu başlangıçta bütün koleksiyonu, bütün ihtiyaçlara cevap verebilecek bir üretimi mi karşılayacağız? Asla. O süreç içerisinde bütün beklentileri karşılayacak üretimleri süreç içerisinde yapacağız. Ama ilk öncesinde mutlaka üst seviye kaliteli butik tarzı halılarla başlayacağımı, dar gelirli insanların ya da daha ekonomik sınıfın alamak istediği halıları da yıl sonuna kadar mutlaka koleksiyonumuza dahil edeceğiz. Ama benim birinci hedefim kalite, kalite, kalite ve kaliteli ürün yapmaktır.
Peki Livane Halı'ya gelenler neler bulacak Nevzat Bey?
Halı ya da zemin üzerine aradıkları her türlü ürünü bulacaklar. Parkesinden duvardan duvara döşeme, koridorundan yatak odasına, salon halısına kadar her zevke, her renke, her bütçeye uyan halı mutlaka bizim koleksiyonumuzda var. El dokuma yün halıları, ithal halılar, viskon halılar, el halılarının viskon el halıları, makine halıları, ucuzundan pahalısına her renk, her zevkte her türlü çeşidimiz mevcuttur. Şu anda bu mağaza içerisinde 3000 adet halı var. Ve bunu destekleyen banyo paspasları, koridor sergileri gibi dekoratif ürünler çok var. Postekiler, postlar, işte zebra tarzı deriler, buna benzer birçok ürünümüz var. Şagilerin artık gündemden ve trendten yavaş yavaş çıkması üzerine şaginin dekoratif haline dönülmesinden sonra o tür dekoratif ürünleri de koleksiyonumuzda bulunduruyoruz.
Yani buraya gelip de aradığı şeyi bulmaması mümkün değil diyorsunuz bir müşterinin.
Her müşteriye cevap verecek bir mal yapımız var. Mümkün değil. Eğer gerçekten bir alıcı ise alıp gidiyor. Mağazamızın günlük ziyaret sayısı da aşağı yukarı ortalamasıyla 120-130 kişi arasında giriş yapılıyor bir mağazamıza.
Her müşteriye hitap edecek ürünümüz var diyor başarılı iş adamı. Bu arada mağazanın tasarımının Nevzat Küçükaltun'a ait olduğunu öğreniyoruz.
Efendim şimdi biz kapıdan girdiğimiz zaman gerçekten şaşırdık. Çünkü bugüne kadar görmediğimiz kadar şık bir mağazayla karşılaştık. Bu konsept sizin mi? Tasarımı kim yaptı?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mağazanın A'dan Z'ye bütün tasarımı, tedariğini hepsini ben yaptım.
Birçok ünlü sanatçı da buradan halı satın almış. Bu ünlü isimleri öğrenmeden edemiyoruz.
Şöyle bir şey duyduk bu arada. Bu kadar şık mağaza olduğu zaman elbette ki ünlüler de buraya gelip buradan alışveriş yapabilirler diye düşünüyorduk. Ki konuşurken bunu öğrendik. Birçok ünlünün halılarını siz vermişsiniz. Doğru mudur efendim bu?
Doğrudur. 7-8 tane ünlünün, mankenin, sanatçının zevkle ürünlerini verdik. Evlerine ürünlerini verdik. Ve bundan da keyif alıyoruz. Bu da mağazamızın, caddemizin, hatta ilçemizin bir hareketlenmesine sebep oluyor. O ünlünün arabasıyla gelip bu caddede park etmesi, bu mağazaya giriş alışveriş yapıyor olması bizim değerimizi çok artırıyor. Semtin değerini çok artırıyor. Bu da şöyle bir keyif veriyor. Her zevke, renke dediğimiz kelimenin altını doldurmuş oluyoruz. Havadan konuşmadığımız ortaya çıkıyor. Bu bizim için çok ciddi ve keyifli bir durum.
Kimler bu ünlüler?
Nur Ertürk, Tuğba Özay, Ece Erken, Ece Gürsel, Petek Dinçöz, daha birçok insan var ama şu anda aklıma gelmedi, sayamıyorum.
Yani onların evlerinde kullandıkları halıları Livane Halı tedarik etti diyebilir miyiz?
Tamamını.
Sohbetimize ara verip Livane mağazasını geziyoruz hep birlikte.
Peki efendim o zaman şöyle yapalım mı? Buradan kalkalım bakalım Livane Halı'nın mağazasında neler var kendi gözümüzle bir görelim. Livane Halı'daki gezintimize buradan başlayabiliriz sanıyorum.
Zemin deyince tabii demin söylediğim gibi zemine serilebilecek her türlü şeyi, malzemeyi bulunduruyoruz. Belli ihtiyaçları karşılayacak salon, hol ve oturma odasının halılarını her markanın gidebilecek renk ve desenlerini bu üç standta ayrıca teşhir ediyoruz. Duvardan duvara dediğimiz zemin döşemesiyle ilgili ürünlerdir. Çok çeşitli ürünler var burada. Bukle tarzı ürünler var. İnce, yüksek havlular var.
Hı hı. Yani eviniz parke değilse ya da çocuğunuz küçükse.
Parke değil ya da çocuğu ya da otel odası, iş anları ya da ofislerinizi döşemek istiyorsanız her zevke hangi standartta, hangi fiyat aralığında istiyorsanız şagiye benzer bukleli kalın ipliklerle dönmüş halılar bile bu duvardan duvara koleksiyonumuzda mevcuttur.
Evet.
Mağazada her bütçeye göre halı bulmanız mümkün.
Buradaki ürünlerin fiyatları 225 lirayla 175 lira arasında, bu halının kendisidir, metrekaresi değildir.
Yani her bütçeye uygun halı bulunabiliyor.
Her zevke, her desene hitap edecek bu koleksiyonda çeşitlilik var. Asıl bu seri yapmaktaki amacımız ekonomik halılar olsun.
Bu tarzda ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ihtiyaçlarını karşılamak için hazırladığımız koleksiyondur.
Yani burayı böyle dışarıdan bakıp aman burası çok şık bir yer, çok da pahalıdır diye düşünmemek lazım. İçeri girdiğiniz anda bütçenize uygun mutlaka ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz.
Bununla ilgili yaşanmış örneklerimiz de var. Geçen gün bir çift içeriye girdiğinde bu standtan halı aldıktan çıkarken de görevli arkadaşı yanında eşiyle konuştuğunu şu şekilde söylemiş. Gördün mü demiş, içeriye girmiyordun. Neden girmiyordun diye sormuş görevli. Pahalıdır, çok lüks bir mağazaya benziyor. İçerideki ürünler çok pahalıdır, biz alamayız buradan deyip eşinin ısrarı üzerine girdikten sonra buradan 170 liraya iki tane halı aldı gittiler. Mağazamızın içerisinde 5000 liraya da halı var, 150 liraya da halı var.
Nevzat KÜÇÜKALTUN halı ihtiyacı olanlara mesaj vermeyi de ihmal etmiyor.
O zaman buradan bizi izleyen seyircilerimizi buraya bir davet edelim. Gelsinler, halı ihtiyaçlarını karşılamak için buraya bir ziyaret etsinler. Sizin ağzınızdan bir onları davet edelim.
Çok memnun oluruz, bekleriz, şeref duyarız. Mahmut Bey Caddesi 102 numara Şirinevler'deyiz. Mutlaka bekliyoruz. Geldiğinizde boş dönmeyeceğinizin garantisini veriyoruz.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten halı ile ilgili bir ihtiyacınız varsa ya da Şirinevler tarafından geçiyorsanız mutlaka Livane Halı'ya bir uğrayın. Çünkü eminiz sizin de beğeneceğiniz mutlaka bir şeyler vardır burada bizden söylemesi.
Avrupa Vizyon ekibi olarak biz de halı sektöründe emin adımlarla yürüyen Nevzat Küçükaltun'a başarılar diliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.